Harezmi. Harezmi ya da tam adıyla Ebu Cafer Muhammed bin Musa el-Harezmi, matematik, gökbilim, coğrafya ve algoritma alanlarında çalışmış Fars bilim insanı. Harezmi 780 yılında Harezm bölgesinin Hive şehrinde dünyaya gelmiş ve 850 yılında Bağdat'ta vefat etmiştir. Harezmi'nin tarihteki şöhretinin aksine hayatı hakkında bilinenler son derece azdır. Tabakat yani biyografi kitapları onunla ilgili çok kısa bilgi verir. Tarih ve coğrafya eserlerinde ise ancak dolaylı bazı atıflar bulunmaktadır. Mevcut bilgilere göre Harezmi Bağdat'ta yaşamış ve Halife Memun döneminde 813-833. Aynı zamanda önemli üyelerinden biri olduğu Beytül Hikme'nin kütüphanesinde görev yapmıştır. Astronomi ve coğrafya çalışmaları. Bilindiği üzere teleskobun gökyüzü gözlemlerinde kullanıldığı döneme kadar temel amacı astronomi alanında bilimsel araştırmalar yapmak olan ve bu amaçla gereksinim duyulan araç ve gereçleri bulunan gözlem evleriyle ilk kez İslam dünyasında karşılaşıyor. Tarihte ilk gözlem evini kuran Abbasi halifesi Memun'dur. Memun dönemi 813-833. Biri Bağdat'ta Şemmasiye, diğeri ise Şam'da Kasiyum Gözlemevi olmak üzere iki gözlemevi kurmuştur. Memun'un Bağdat'ta kurduğu Şemmasiye Gözlemevi'nde Yahya İbn Mansur tarafından 828 yılında iki dönence gözlemi yapılmıştır. Bu gözlemelere matematikçi ve astronom olarak Harezmi de katılmıştır. Bir yıl sonra 829'da iki dönence gözlemi daha yapılmış, bu gözlemlerden 828 yılında yapılanın kusurlu olduğu anlaşılınca sonuçlar resmen geçersiz sayılmıştır. Memun, bundan sonra Şam'da Kasyum gözlemevini mümkün olan en iyi aletleri hazırlatarak kurdurmuştur. Daha sonraki dönemde astronomi tarihçilerinin Harezmi'nin çalışmalarına değişik açılardan başvurduğu göz önüne alındığında onun cebir alanındaki tartışmasız bilgisiyle yarışacak ölçüde astronomi bilgisine sahip olduğunu söylemek doğru olur. Bunun yanı sıra Ptolemy'nin coğrafya kitabını düzeltmelerle yeniden yazmış, 70 bilim adamıyla çalışarak 830 yılında bir dünya haritası çizmiştir. Dünyanın çevresini ve hacmini hesaplama çalışmalarında yer almıştır. Güneş saatleri, usturlaplar ve saatler üzerine yazılmış eserleri de vardır.
Harezmi'nin coğrafyayla ilgili yazdığı bir eserde dünya haritasına temel oluşturacak olan 2402 tane yerin enlem ve boylamları yer almaktadır. Bunlar arasında şehirler, dağlar, denizler, adalar, coğrafi bölgeler ve nehirler yer almaktadır. Haritaların oldukça ayrıntılı ve doğru oluşları dikkat çekmektedir. Özellikle Orta Doğu ve Anadolu bölgeleriyle ilgili haritalarında bu görülmektedir. Matematik çalışmaları. Onun bilime yaptığı en büyük katkı, sistemli bir şekilde cebir konusunda ilk defa yazılan El Cebir ve El Mukabele, Cebir ve Mukabele Hesabı Üzerine Özet Kitap adlı eseridir. O bu eserinde ilkel durumdaki cebiri canlandırıp bütün çözüm yollarını tamamen geometrik düşüncelerle temellendirmiş ve sistematik bir şekle sokmuştur. Kitabın başlarında El Harezmi bize şimdi çok basit gelen fakat o zamanlar için oldukça önemli bir düşünce tekniğiyle doğal sayıları tanımlamaktadır. İnsanların genelde hesaplamadan anladıklarının bir sayı olduğunu gözlemledim. Ayrıca her sayının birimlerin birleşimi olduğunu ve birimlere bölünebileceğini de gözlemledim. Bundan başka birden 10'a kadar olan her bir sayının bir öncekinden bir birim fazla olduğunu gözlemledim. Ondan sonraysa aynen daha önce birimleri 2 ile 3 ile çarptığımız gibi onu 2 ile 3 ile çarparak 100'e kadar 20, 30 sayılarını elde edebiliriz. Benzer şekilde 100'ü 2 ile 3 ile çarparak 1000'e kadar olan 200, 300 sayılarını elde ederiz ve bu işlemi sonsuza kadar sürdürebiliriz. Bazı bilim çevrelerinde de bu bilim Harezmi'nin yukarıda adını belirttiğimiz eserinin çevirileriyle girmiştir. Harezmi'nin matematiğe bakışını, daha doğrusu matematiği taşıdığı noktayı anlayabilmemiz için gerek kendi döneminin öncesinden gelen çalışmaları, gerek çağdaşlarının yöntemlerine kısa bir bakış atmak yeterlidir. Örneğin Mısırlılar 7 farklı işaretle 1, 10, 100, 1000 bütün rakamları yazıyorlardı. Sıfırı kullanmak alışkanlıkları yoktu. Mesela 321 yazmak için 3 tane 100 işareti, yanına 2 tane 10 işareti ve bunun da yanına bir tane 1 işareti yazarlardı. Yunanlılar rakam yerine alfabelerinin harflerini 2, 5 ve bunun gibi kullanırlardı. Birden 9'a kadar olan sayı sisteminin ve sıfır sayısının Avrupa'da kullanılması Harezmi'nin eserinin Avrupa dillerine çevrilmesinden sonradır. Bu tarihe kadar Avrupa'da Roma rakamları denilen sistemi kullanmaktaydı ki bunlarla matematik biliminin gelişmesi imkansız denecek kadar zordu.
Oysa Harezmi bugün kullandığımız ondalık sistemi ve sıfırı etkin bir şekilde kullanıyor. Çift katlı denklemlerin çözüm sistemlerini kuruyordu. Buradan da görebileceğimiz gibi Harezmi geçmişten gelen birikiminden ve çağdaşlarından çok daha ileri seviyeli bir bilgindi. Hesap anlamına gelen Latince algoritmus terimi de El-Harezmi adından türetilmiştir. 10 rakamdan oluşan rakam sistemi ise Harezmi tarafından tanıtıldığı için Arap rakamları ve kökeni Hindistan olduğu için de Hint-Arap rakamları adıyla tanınmıştır. Harezmi'nin sıfır rakamının kullanılmasını sağlaması da matematik tarihi açısından ayrıca değerli ve önemlidir. Çıkarma işleminde hiçbir şey kalmadığında küçük bir yuvarlak yaz ki böylece o yer boş kalmamış olsun. Bu küçük yuvarlak bir konum işgal etmek zorundadır. Çünkü aksi durumda daha az sayıda konum alır ve o zaman da ikinci konum hatalı olarak birinci konum olur. Bu sayı işareti, yani sıfır veya nokta anlamındaki işaret, miladın 400. yılında ilk kez Hint dünyasının ünlü matematikçisi ve astronomu Brahmagupta sıfır rakamının bugünkü anlamda kullanımı dönemini başlatmıştır. Karesel eşitlikler üzerinde çalışan Hintli matematikçi ve astronom Brahmagupta, M.Ö. 628 yılında matematik kitabında toplama, çıkarma, çarpma, bölme ve üs almadan oluşan 5 temel işlemin yalnızca pozitif sayılara değil, negatif sayılara ve sıfır sayısına nasıl uygulanacağını göstermiştir. Böylece sıfırla işlemler için kesin mantıksal kuralları belirlemiştir. Brahmagupta uzaysal büyüklüklerde sıfırla bölme cesareti göstermiş ve herhangi bir sayının sıfırla bölünmesinin sonucu sonsuzdur diyebilmiştir. Böylelikle Hindistan'ın cebir dünyasına hediye ettiği kurala ulaşılmış, sayı kavramının diğer genellemeleri için yolun önü de açılmış, doğa bilimleri ve teknik sağlam bir matematiksel temele oturmuştur. Bunun tek istisnası kesin bir sonuç olmayan sıfırın sıfıra bölünmesiydi. Sıfır için ayrı bir özel işaretin bulunuşu ve basamak fikrinin ustaca kullanılışı onluk sistemi sadece matematiğin değil, bilim dünyasının en elverişli sistemlerinden biri yapmıştır. Onluk sistemin bu durumu için Fransız matematikçi Pierre Simon Laplace bu konuda dünyanın en yararlı sistemlerinden biridir demektedir. 773 yılında Kankah adında Hintli bir astronom elinde bazı kitaplarla Halife el Mansur'un sarayına gelir. Hintli bilginin beraberinde Bağdat'a getirdiği ve onunla önce Halife el Mansur'un ilgisini çektiği kitap, gerçekte Brahmagupta'nın Siddhanta adlı eserinden başka eser değildi.
Sin Hint adıyla Arapçaya çevrilen bu eser, zamanın halife ve bilginleri arasında hemen ilgi görüp hızla yayılmıştır. Harezmi tarafından yeniden hazırlanan söz konusu eser, İngiliz çevirmen Bat Adelhard tarafından zamanın bilim dili olan Latince'ye çevrilmiş ve batılı bilginlerin yararlanmasına sunulmuştur. Harezmi tarafından 830 yılında yazılan eserin ilk kopyaları Viyana Saray Kütüphanesi'nde bulunmaktadır. Melisa Türkoğlu, Harezmi.